Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 8. sınıfın 4. denemesini çözüyoruz. Hazırsak başlayalım. Buna göre Osmanlı Devleti'nin son döneminde ortaya çıkan fikir akımlarının amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için ortaya atılan Osmanlıcılık düşüncesi doğrultusunda 1839'da Tanzimat Fermanı, 1856'da Islahat Fermanı yayınlandı. 1876'da Meşrutiyet yönetimine geçildi. Ancak bu demokratik adımlar imparatorluğun dağılmasını önlemeye yetmedi. Osmanlı aydınları devletin dağılmasını önlemek için yeni arayışlara girdi. Osmanlıcılık dışında İslamcılık, Batıcılık, Türkçülük ve Turancılık gibi yeni fikirler ortaya atıldı. Şimdi arkadaşlar paragrafta verilen bilgiler bana şunu gösteriyor. Osmanlı Devleti'nin durumu kötü. Osmanlı Devleti kendisini dağılmaktan kurtarmak için bazı gelişmeler yapmış. Bu gelişmeler verilmiş. Tanzimat, ıslahat, meşrutiyet ve bunun yanında fikir akımlarını ortaya atmışlar. Şimdi şu fermanlar, şu yönetim biçimleri demokrasi yolunda atılmış adımlardır. Yani bu fermanlar sayesinde Osmanlı Devleti anayasal düzene geçti diyebilirim. Onun yanında bu fikir akımları da Osmanlı Devleti'ne dağılmak amacıyla kurulmuştur fakat etkili olmamıştır. Nihayetinde Osmanlı Devleti parçalanmıştır diyebiliriz. Şimdi buna göre bu fikir akımlarının amaçları arasında hangisi yoktur? Şimdi devletin parçalanmasını önlemek amacıyla mı kurulmuş bunlar? Evet, o yüzden direkt D şıkkını eliyorum arkadaşlar. Azınlık isyanlarını sona erdirmek. Şimdi Osmanlı Devleti son dönemlerinde kötü durumdaydı ve Osmanlı Devleti içerisinde yaşayan Osmanlı Devleti'ne karşı isyanlar başlatmıştı. Bu isyanları sona erdirmek için, kötü gidişatı dur demek için bu gelişmeleri yapmıştır Osmanlı Devleti. O yüzden bu noktada C şıkkını da eliyorum arkadaşlar. Devletin yönetim yapısını demokratikleştirmek. Şimdi bu döneme kadar Osmanlı Devleti'nin yönetim şekli mutlakiyetti arkadaşlar. Mutlakiyet dediğim şey tek kişi hakimiyetine dayalı olan bir yönetim biçimidir. Ama daha sonralara doğru meşrutiyet yönetimine geçti. Meşrutiyet yönetimiyle birlikte biraz daha halka söz hakkı vermiştir padişah bu yönetim biçimiyle. O yüzden devletin yönetim yapısında bir demokratikleşme süreci başlamıştır bu noktada diyebilirim. O yüzden B şıkkını da eliyorum bu noktada. A şıkkında Fransız İhtilali'nin Avrupa'daki etkilerini azaltmak amacıyla mı acaba Osmanlı Devleti böyle gelişmeler yaptı? Hayır, Avrupa'daki etkilerini azaltmak, yani Avrupa ile ilgili olan bir şeyi azaltmak için bunu yapmadı. Kendi dağılışını önlemek amacıyla böyle gelişmeler yaptığı için A şıkkını söyleyemem arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı oluyor.
Diğer soruyla devam edelim. Birinci İnönü Muharebesi, Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu düzenli ordunun Batı cephesinde kazandığı ilk zaferdir. Bu zafer, şimdi soruda ne istiyor bizden? Buna göre Birinci İnönü Savaşı'nın milli mücadeleye hangi alanda bir kazanım sağladığı söylenemez diye soruyor. Bu zaferin ardından Büyük Millet Meclisi'ne ve Türk ordusuna halkın güveni arttı. İsmet Bey'in rütbesi generalliğe yükseltildi. Şimdi halkın bu zaferden sonra Büyük Millet Meclisi'ne karşı güvenin artması arkadaşlar psikolojik bir gelişme olabilir. O yüzden psikolojiyi eliyorum arkadaşlar. Psikolojik alanda etkili olmuştur. İsmet Bey'in rütbesi generalliğe yükseltildi derken burada da askerlikle alakalı olan bir mesele olduğu için askerlik şıkkını da eliyorum bu noktada. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu ve İstiklal Marşı'nın kabulü 1. İnönü Zaferi'nin iç politikadaki etkileridir. Londra Konferansı'nın toplanması, Türk-Afgan Dostluk Anlaşması ve Moskova Anlaşması'nın imzalanması 1. İnönü Zaferi'nin dış politikadaki önemli sonuçlarıdır. Şimdi arkadaşlar iki tane öncülde, iki tane paragrafta, maddelerde verilen hem iç politika hem de dış politikayı etkilemiş. Politika daha çok diplomatikle alakalı olan bir gelişme. Bu noktada diplomatik şıkkını da eliyorum. Açıkta kalan şıkkım ekonomi oluyor. Cevabımız bu noktada D şıkkı olacak. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Milli mücadelenin hazırlık döneminde gerçekleştirilen bu gelişmenin ortak hedefi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bölgesel faaliyet gösteren bütün milli cemiyetler birleştirildi. Erzurum Kongresi'nde oluşturulan temsil kurulu üye sayısını arttırmak tüm yurdu temsil eder hale getirilmiş. Sadece kendi bölgelerini korumaya amaçlayan Kuvayi Milliye Birlikleri kaldırılarak düzenli orduya geçilmiştir. Şimdi bu verilen şıklarda, verilen öncüllerde ortak hedef hangisi olamaz diye soruyor soruda bize. A'ya bakalım, vatan savunmasını daha etkin hale getirmek. Evet, sadece bölgesel değil bütün yurdu ilgilendiren bir mesele haline getirmesi, daha etkin hale getirmek için bu gelişmeler oluyor. Bunu söyleyebilirim, eledim. B. Kuvayi Milliye ruhunu ortadan kaldırmak. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus şudur arkadaşlar. Kuvayi Milliye ordusu ve Kuvayi Milliye ruhu başka şeylerdir, farklı şeylerdir. Kuvayi Milliye ordusu arkadaşlar, evet vatanı savunmak için etkili rol oynamışlardır. Fakat bunlar disiplinsiz hareket ettiği ve halktan kendi ihtiyaçlarını karşıladığı için olumsuz özelliği de vardı Kuvayi Milliyecilerin. Ordudan bahsediyorum. Ama Kuvayi Milliye ruhu demek arkadaşlar. Bunlar hangi amaçla orduyu kurmuştu? Vatanı savunmak için. Yani vatanı düşmanlara karşı korumak amacıyla Kuvayi Milliye oluşturulmuştu. Yani Kuvayi Milliye ruhu arkadaşlar bizim için olumlu bir şeydir. Evet, ordu oluşturulduktan sonra olumsuzlukları olsa da ruh olarak hangi amaçla kurulmuştu? Vatanı korumak olduğu için ruh olarak da olumluydu bizim için. Yani ortak hedefi aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorduğunda Kuvayi Milliye ruhunu ortadan kaldırmak diye bir şey söyleyemem. O yüzden cevabım B şıkkı olacak. Diğer şıklara da bakalım. C. Kurtuluş mücadelesini tek elden yürütmek. Bütün yurdu işte birleştirmek derken tek elden yürütmeyi kastediyor. O yüzden C'yi de eledim. D. Bölgesel mücadelenin topyekün mücadeleye geçmek. Topyekün demek arkadaşlar birlikte demek. Yani kadın, erkek, çoluk, çocuk, genç, yaş birlikte hareket etmek demektir. O yüzden yukarıda çıkartabileceğim sonuçlardan bir tanesi de bu. O yüzden D'yi de eledim. Cevabımız B şıkkı oluyor bu noktada. Diğer soruyla devam edelim. Verilen bilgilere göre hangisine ulaşılabilir diye soruyor arkadaşlar. Sakarya Meydan Savaşı'nda Yunanlıların yenilmesi dış politikada olumlu gelişmeler sağladı. Sovyet Rusya'nın öncülüğünde Sovyetler Birliği'ne bağlı Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan devletinin temsilcileri Kars'ta bir araya gelerek konferans düzenlediler. TBMM hükümeti heyetinin başkanlığında Kazım Karabekir'in yaptığı bu konferansın sonunda 13 Ekim 1920'de Kars Antlaşması imzalandı. Bu anlaşma ile taraflar birbirlerinin varlığını tanırken sınırlar konusu son şeklini aldı. Böylece Türkiye'nin doğu sınırı kesinleşti. Doğu sınırları kesinleştiği için de bu bölgedeki askeri birlikler ve silahlar Batı cephesine kaydırıldı. Şimdi arkadaşlar verilen paragrafta Doğu cephesindeki başarılı olduktan sonra kuvvetlerin Batı cepheye kaydırılmasından bahsediyor ve Doğu cephesinin son şeklini aldığından bahsediyor bunun için. Verilen bilgiye göre hangisine yargılardan hangilerine ulaşılabilir diye soruyor arkadaşlar. Bire bakalım. Askeri zaferler siyasi başarılara ortam hazırlamıştır. Evet, savaşta ilk olarak başarılı olmuşuz. Daha sonra da bir Kars Antlaşması imzalanmış. Yani askeri zafer siyasi başarıya ortam hazırladığını söyleyebilirim. Birinci öncülümüzü aldık. İkiye bakıyorum. Bir cephede yaşanan gelişme diğer cephedeki durumu etkilemiş. Evet, bunu da söyleyebilirim. Doğu cephesindeki olumlu gelişme direkt Batı cephesine kaydırılması ile birlikte bu şekilde bir Öncülü de çıkartabilirim. 2'ye aldım. 3'e bakıyorum. TBMM hükümetin diplomatik alandaki etkinliği artmıştır. Evet arkadaşlar, başarılı olduğumuz için bunu da söyleyebilirim. 3. öncülümüzü de aldık. 4'e bakıyorum. Misak-ı milli sınırları son halini almıştır. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, doğu sınırımız kesin şeklini almıştır. Fakat misak-ı milli sınırları son şeklini almıştır tarzında bir yorum yapamam. Misak-ı millinin son şeklini alması arkadaşlar Batı cephesinden sonra olacaktır. Yani büyük taarruzla birlikte olacaktır. O yüzden bu bilgi olarak da yanlış olduğu için dördüncü öncülümü eledim. Ulaşabileceğim öncüller 1, 2 ve 3 olacak. Yani C şıkkı oluyor arkadaşlar. Devam ediyorum 5. soruyla. Osmanlı Devleti'nin çoğunluğu Türk olan bölgeleri Türk egemenliğine bırakılmalıdır. Türk yönetiminde bulunan öteki uluslara kesin ve her türlü kuşkudan uzak bir yaşama güvenliği ve kendi gelişimlerini istedikleri gibi yürütecek kesin fırsatlar verilmelidir. Yani şimdi soruda ne istiyor bizden? Wilson ilkelerinde yer alan bu maddenin aşağıdaki gelişmelerden hangisine ortam hazırlaması beklenemez? Şimdi Wilson ilkelerinde arkadaşlar azınlıklara haklar verilmelidir. Şimdi verilen paragrafta bunu çıkartabiliyorum. Azınlıklara haklar verilmelidir. Verilmelidir savunuyor arkadaşlar. Bu yoruma göre hangisi beklenemez? A. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünün tehdit altına girmesi. Azınlıklara geniş haklar verilerek Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü tehdit altına girmez mi arkadaşlar? Girer. O yüzden bunu bekleyebilirim. Eledim. C'ye bakıyorum. Azınlık cemiyetlerin kurulması. Azınlıklara çok fazla haklar verdiği için onlar da kendi aralarında kendi devletlerini kurmak için bir girişime kalkışacaktır ve bu noktada cemiyetler kuracaktır Osmanlı'ya karşı. O yüzden buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. D'ye bakıyorum. Batılı devletlerin iç işlerimize karışması. Azınlık isyanlarını zaten destekleyenler kimlerdi? Batılı devletlerdi. O yüzden Batılı devletler bu isyanları desteklemedeki amaç Osmanlı Devleti'nin zaten iç işlerine karışmaktır. O yüzden böyle bir yorum da çıkartabilirim. B'ye bakıyorum. Milliyetçilik akımının etkisinin kaybetmesine, yani azınlıklara çok geniş imkanlar verilmesi böyle bir ortam hazırlamamıştır arkadaşlar. Milliyetçilik akımının etkisini kaybetmesine ortam hazırlamamıştır. Tam tersi milliyetçilik akımının etkisini güçlendirmesine zemin hazırlamıştır. Çünkü azınlıklar arkadaşlar farklı uluslar demektir. Yani Ermeniler de vardır, Rumlar da vardır bu azınlık grubu içerisinde. Milliyetçilik etkisiyle birlikte bunlar kendi devletlerini kurmak isteyecektir. O yüzden burada milliyetçilik etkisi kaybetmesine tarzında bir yorum yapamam. Tam tersi milliyetçilik etkisinin güçlenmesidir şeklinde bir yorum yapabilirim. O yüzden cevabım ulaşamayacağım şıkkım B şıkkı oluyor. Altıncı soruyla devam ediyorum.
Bu bilgiye göre Ankara Antlaşması için aşağıdakilerden hangisi söylenirse yanlış olur? Sakarya Meydan Muharebesi'nin Türkler tarafından kazanılması üzerine İtilaf devletleri arasında çatlak büyüdü. Fransızlar TBMM hükümetiyle temaslara başladı. 20 Ekim 1920'de Ankara Antlaşması imzalandı. Böylelikle Fransa Türkiye'yi tanırken Güney Cephesi de kapandı. Böylece TBMM'yi tanıyan ilk işgalci devlet Fransa oldu. Yapılan anlaşmaya göre Fransa Çukurova ve Güneydoğu Anadolu'da işgal ettiği yerleri boşaltacak, Suriye'de kalan Süleyman Şah mezarında bulunduğu Caber Kalesi'ne Türk toprağı sayılacak, İskenderun Antakya yöresi Fransız mı? Antakya dediği şey arkadaşlar Hatay yani. Antakya yöresi Fransız mandasındaki Suriye sınırları içinde kalacak. Fakat burada özel bir yönetim kurulacak ve resmi dilde Türkçe olacaktır. Şimdi bu bilgiye göre Ankara Antlaşması için aşağıdakilerden hangisi söylenirse yanlış olur? A. Askeri bir başarı sonucu imzalanmıştır. Evet, biz Sakarya Savaşı'nda bir zafer aldıktan sonra böyle bir anlaşmalar imzalanıyor. O yüzden askeri bir başarı sonucuna imzalandığını söyleyebilirim Ankara Antlaşması için. Bunu eledim. B'ye bakıyorum. İlk kez bir itilaf devletinin TBMM hükümetini tanıdı. İtilaf devleti içerisinde yani Fransa'dan bahsediyor. Fransa ilk defa Türkiye'yi tanımıştır diyor. O yüzden böyle bir yorum da çıkartabilirim. B'yi de eledim. C. Tarihi ve kültürel mirasa sahip çıkıldı. İşte Suriye'de kalan Süleyman Şah mezarının bulunduğu Caber Kalesi Türk toprağı sayılacaktır derken kültürel mirasa, tarihi mirasa sahip çıkıldığı yorumunu bu şekilde yapabilirim. D'ye bakıyorum. Güney sınırımızın misak-ı milliye uygun olarak çizildiği. Bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Çünkü burada Hatay yani Antakya Suriye'ye bırakılmıştır diyor. O yüzden misak-ı milliden bir taviz var burada. O yüzden güney sınırımız misak-ı milliye uygun olarak çizildiğini söyleyemem Hatay'dan dolayı. Cevabım bu noktada D olacak. Hatay'ın anavatana katılması arkadaşlar 1939 daha sonraki yıllarda gerçekleşecektir. 7. soruyla devam ediyorum. Aşağıda verilen girişimlerden hangisi TBMM'nin bu engellemeleri bertaraf etmeye yönelik olduğunu söylenemez? TBMM'nin açılmasının ardından İstanbul hükümeti, azınlıklar ve itilaf devletleri tarafından TBMM'nin faaliyetleri yok edilmeye çalışılmış, bağımsız mücadelesinin önüne geçmek istenmiştir. Şimdi buna göre hangisini söylenemez diye soruyor. Yani TBMM açıldıktan sonra meclisi istemeyen kişiler tarafından isyanlar çıkmıştı arkadaşlar. Bu isyanı bastırmak için meclis ne yapmıştı? Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkartmıştı. Hıyaneti Vataniye Kanunu doğrultusunda İstiklal Mahkemesi'ni kurmuştu ve bu isyanlara karşı halkı bilinçlendirmek için de Hakimiyeti Milliye Gazetesi'ni çıkarmıştı. O yüzden bunları eledim arkadaşlar. Açıkta kalan şıkkım Tehcir Kanunu çıkarılması oluyor. Tehcir Kanunu arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı yani daha önce olan bir olaydır. Ermenilerle alakalı Ermenilerin Zorunlu bir göçe tabi etmesiyle alakalı olan bir kanundur. O yüzden Tehcir Kanunu daha önceki dönemlerde yapıldığı için meclisin açılmasına yönelik bir şey değildir. O yüzden cevabım bu noktada B şıkkı oluyor. Diğer soruyla devam ediyorum. Mustafa Kemal'in bu sözünün milli mücadele döneminde alınan kararlardan hangisiyle örtüştüğü söylenebilir? Yabancı bir devletin himaye ve desteğini kabul etmek, insanlık özelliklerinden mahrumiyeti, becerisizliği ve miskinliği itiraftan başka bir şey değildir. Şimdi Mustafa Kemal'in sözünden hangisini çıkartabiliriz diye soruyor arkadaşlar. Bir manda ve himaye kabul edilemez. Manda ve himaye dediğim şey arkadaşlar sömürgecilik. Yani şudur, bir devletin hakimiyetine girmek demektir manda ve himaye. Haliyle bir devletin hakimiyetine girmeyi kabul edilemez tarzındaki bir şey Mustafa Kemal'in sözüyle tamamıyla örtüşür. O yüzden birinci öncülümüzü aldık. İkiye bakıyorum. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Şimdi arkadaşlar bu bir devletin hakimiyetine girmeyle alakalı olan bir cümle değil. O yüzden ikinci öncülümü eledim. Üçe bakıyorum. Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Burada da bir devletin hakimiyeti altına girmekten bahsetmediği için üçüncü öncülümü de eledim. Cevabım yalnız bir A şıkkı oluyor bu noktada. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum. İtilaf devletleri. Şimdi verilen bu bilgiye göre Çanakkale cephesi ile ilgili aşağıdaki seçeneklerden hangisine ulaşılamaz? İtilaf devletleri 1915 yılında Rusya'ya yardım etmek ve Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak için Çanakkale Boğazı'nın donanmayla bir saldırı düzenlediler. Denizden Boğaz'ı geçemeyen İtilaf devletleri Gelibolu Yarımadası'na asker çıkardı. Türk askerlerinin cesaretli mücadelesi ve Mustafa Kemal'in orduyu başarılı yönetmesi, başarısız olan İtilaf devletleri bu cepheden geri çekildi. Yani paragrafa bakarak arkadaşlar Çanakkale cephesinin bir savunma cephesi olduğunu çıkartabiliyorum ve burada üstün başarılar sağlandığını çıkartabiliyorum. Yani başarılı olduğum bir cephedir yorumunu çıkartabilirim. Şimdi verilen bilgiye göre hangisine ulaşamayız? A. İtilaf devletlerinin Osmanlı Devleti'nin stratejik noktalarını ele geçirdiğini. Şimdi savaş sonucunda İtilaf devletleri başarılı olursa bu yorumu yapabilirim. Fakat İtilaf devletleri başarısız olmuş ve geri çekildiği için İtilaf devleti Osmanlı Devleti'nin stratejik noktalarını ele geçirmiştir tarzında bir yorum yapamam arkadaşlar. O yüzden cevabım ortaya çıkıyor. Diğer şıklara da bakalım. B. Çanakkale cephesinde askerlerimizin ve Mustafa Kemal'in örnek mücadele gösterdiğine böyle bir yorum yapabiliriz arkadaşlar. Mustafa Kemal orduyu başarılı yönetmesiyle diyor. O yüzden eledim. C'ye bakıyorum. Osmanlı Devleti'nin Çanakkale cephesindeki mücadelelerde başarılı çıktı.
Evet, başarılı çıktığını görebiliyoruz bu noktada, eledim. De Osmanlı Devleti'nin Çanakkale cephesinde İtilaf devletleriyle mücadele ettiğini böyle bir yorum da çıkartabilirim arkadaşlar. O yüzden D'yi de eledim. Çıkartamayacağım yorum A şıkkı oluyor. Son olarak 10. soruya bir bakalım. Yukarıda verilen diyagramda soru işareti bulunan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Yani ortak olan yönlerini bulup bu soru işaretli bölüme yazmamız isteniliyor arkadaşlar. Coğrafi keşifler sonrasında ticaret yolları yön değiştirdi. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde önemli iki tane ticaret yolumuz vardı. Bu ticaret yollar neydi? İpek ve baharat yoluydu. İpek ve baharat yolu Osmanlı Devleti'nin elinde bulunuyordu o dönemde. Fakat Batılı devletler bu önemli ticaret yollarını Osmanlı'ya kaptırdığı için yeni bir ticaret yolları arayışına girmişlerdir. Bu noktada coğrafi keşifleri gerçekleştirmişlerdir ve başarılı olmuştur Batılı devletler. Haliyle başarılı olunca yeni ticaret yolları yön değiştirmiş ve insanlar daha çok ucuz olan ticaret yollarını kullanmayı tercih etmişler. Bu noktada İpek ve baharat yolu da önemini kaybetmiş. Şimdi bu Osmanlı Devleti'nin neyine zarar verir arkadaşlar? Ticaret yollarının önemini kaybetmesi ekonomi alanıyla alakalı olan bir şeydir. Yani Osmanlı Devleti'nin ekonomisi coğrafi keşiflerle birlikte olumsuz etkilenmiş midir? Evet, olumsuz etkilenmiştir. Diğer bir diyagrama bakalım arkadaşlar. Diğer bir şemaya bakalım. Avrupalı devletlerin Duyunu Umumiye'yi kurması. Duyunu Umumiye ne demektir arkadaşlar? Genel Borçlar İdaresidir. Yani Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerden borç para almıştır durumunun kötülüğünden dolayı. Daha sonra bu borcu geri ödeyemez hale geldiği için Avrupalı devletler bu borçlarını Osmanlı Devleti'nden alabilmek için bu idareyi kurmuştur. Duyunu Umumiye İdaresi kurmuştur. Haliyle bu hangi alanla ilgili olan bir şey? Yine ekonomi alanıyla alakalı olan bir şey. Diğer bir şemaya bakalım. Kapitülasyonların yaygınlaştırılması. Kapitülasyon ne demek? Bir devlete verilen, ekonomik alanda bir devlete verilen bir ayrıcalıktır. Yani hangi alanla ilgili olduğunu yine görüyorum. Ekonomi alanı ile ilgili. Diğer bir şemaya bakıyorum. Osmanlı sanayisinin Avrupa'nın gerisinde kalması. Sanayi İnkılabı ile birlikte Avrupa'da fabrikalar kuruldu ve sanayileşme dönemi başladı. Ve Osmanlı haliyle o dönemde el tezgahlarıyla işleyişine devam ediyordu. El tezgahları fabrikalarla yarışamadığından dolayı Osmanlı ekonomisi bundan da zarar görmüştü diyebilirim. Şimdi 4 tane verilen bilgide ortak olarak alan hangi alanla ilgili? Ekonomi alanı ile ilgili. Şimdi soruya bakıyorum ve hepsi Osmanlı Devleti için ne arkadaşlar? Olumsuz maddeler. Şimdi şıklara bakalım. Soru işareti olan bölgeye ne yazmalıyız? Osmanlı Devleti'ni çöküşten kurtarmanın yolları. Şimdi tam tersi çöküşü hızlandıran sebeplerdir bunlar. O yüzden A'yı eledim. B'ye bakıyorum. Osmanlı ekonomisindeki bozulmaların nedeni.
Tamamen bunu çıkartabilirim. Ekonomiyle alakalı ve bozulma nedenleri, ekonominin bozulma nedenleri bunlardır. O yüzden cevabım ortaya çıkıyor. B şıkkı olacak. Diğer şıklara da bakalım. Osmanlı askeri yapısıyla ilgili yenilik arayışı askerlikle alakalı olan bir şey olmadığı için eledim. De Avrupa'da yaşanan gelişmelerin Osmanlı'ya etkisi. Şimdi Avrupa'daki yaşanan gelişmeler derken sadece coğrafi keşifler ve sanayi inkılabını alabiliriz. Fakat kapitülasyonların ve Duyunu Umumiye'nin kurulması tamamen Avrupa'da yaşanan bir gelişme olduğunu çıkartamayız. O yüzden cevap D şıkkını da eliyorum. Cevabımız bu noktada B şıkkı oluyor.